Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barry'nin hapisanesinden kaçış oyunu oynuyoruz. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Avatarımı kendime gösteremiyorum şu anda. Çünkü bakın bu şekilde gözüküyor. O yüzden bu parkuru böyle yapacağız. Şu şekilde atlayalım. Avatarımı gördüğüm zamanlar daha iyi yapıyorum. Niye bilmiyorum. Açalım hemen burayı da. Arkadaşlar hangi oyunu oynamamı istiyorsanız, video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın ki ben de anlayayım. O videoları eğer bende o oyun yoksa bile yükler oynarım arkadaşlar video çekerek. Buradan hemen bunu alalım. Evet, kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var Elif diye. O arkadaşım bu oyunu oynamamı istedi. Bu yüzden bu oyunu oynuyorum şimdi. Kaçalım hemen. Arkadaşlar çok, çok hızlı geliyor şu anda. Ama kaçarım. Arkadaşımın adını da söyleyeyim. Elif arkadaşlar arkadaşımın adı. Arkadaşlar buraya kadar gelemiyordu. Ben gelemiyorum diye bildiğim için orada durmuştum. Ama neyse yaparız. İlk önce bu butona basmışız arkadaşlar. Sizce kaçabilecek miyim? Arkadaşlar az daha düşüyordum. Artık buraya da gelemez herhalde. Evet. Gelemiyor. Buradan aşağı atlayalım. Acaba hangisinde? Ben biliyorum. Direkt bunu açayım o yüzden. Kürekle hemen kazacağım arkadaşlar. Elif eğer bu videoyu izliyorsan like atmayı unutma.
Arkadaşlar bu köprüden de geçelim. Çatlak olanlar kırılıyor arkadaşlar. O yüzden oradan hızlıca geçtim. Buradan da hemen hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yani sıkmak istemiyorum. Bu yüzden hemen bitiriyorum. Ama öldüm. Niye buradan başlattı ya? Gene mi gitmek zorundayım ya? Of. Hiç durmadan gideceğim, bakalım ne olacak. Ve arkadaşlar terse gelmişim. Hemen saklanalım arkadaşlar. Top geliyor. Buraya da gireyim. Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. Çıkalım hemen merdivenlerden. Arkadaşlar dediğim gibi en çok hangi videoyu oynadım daha hoşunuza gidiyorsa o oyunu yazabilirsiniz. Böylece o videodan daha fazla çekmiş olurum arkadaşlar. Bir de like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Öldüm arkadaşlar. Nerede bir saniye? Bir şeye bakacağım. Tamam. Arkadaşlar bir şeye bakmak için geldiğim yere atladım. Buradan da hemen çıkalım arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi asansörden çıkıyoruz. Hızlandıran yere geldik arkadaşlar. Şimdi bayağı bir hızlı koşacağız. Hazır mısınız? Enerji içeceğini alıyoruz ve koşuyoruz. Hadi tekte geçeyim ya. Hemen koş. Arkadaşlar öldüm ama bu sefer geçerim inşallah. Hemen deneyeceğim. Bir daha almamıza gerek yok arkadaşlar. Direkt enerji içeceği içmiş gibi başlatıyor size.
Bunun ilk videolarıma gidip bakarsanız eğer bunun okuldan kaçışını da çekmiştik. Bu da hapishaneden kaçışı. Evet arkadaşlar, geçtim bu arada. Gelen like sayısından en çok hangi videoyu beğendiğinizi anlayabiliyorum. O yüzden like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor ama tamam. Bir şey olmaz. Buraya koyalım. Biz Spider-Man miyiz? Nasıl atlayalım oraya? Arkadaşlar atlayamıyorum çünkü ben Spider-Man değilim. Atladım ama Spider-Man değil. Zıplayarak arkadaşlar bu tarz yerlerde zıplayarak geçebilirsiniz. Yoksa arkaya doğru uçuyorsunuz. Uçuyorsunuz dediğim şöyle. Şuradan çıkacağız. Arkadaşlar yerde çivi var. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Bakalım sonunda ne bekliyor bizi arkadaşlar. Tahminlerinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi vanaları kapatacağız. İlk önce bir tane burada buldum. Bunu kapatalım. Sonra şurada var. Bunu da kapatalım. Şuradakini de kapattıktan sonra başka var mı, açılacak mı bakayım şimdi. Bakalım. Evet arkadaşlar, dumanlar kapanmış sanırım. Çıkıp hemen geçeceğiz buradan da. 3 tane vana var arkadaşlar. Arkadaşlar çıkamıyorum ve öldüm. Bir daha kapatmam gerekecek mi? Bakalım. Yok. Bir kere kapatmak yetiyor. Arkadaşlar bu kadar yüksek zıplayamıyor derken zıpladı.
Arkadaşlar bir de kimlerle video çekmemi istiyorsanız mesela arkadaşlarımla çekebilirim, babamla çekebilirim, belki annemle de çekebilirim. Elif'le çekebilirim. Kimle çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Arkadaşınla yazarsanız Elif'le de çekebilirim. Bu arada bir sonraki videom belki bir tane arkadaşım vardı yani Arya ve Rüzgar'la video çekmiştim. Onlarla şimdi PKX'de oynayabiliriz bir sonraki videomda. O yüzden videolarımı izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Bu arada zilleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi böyle aşçı var burada arkadaşlar. Silah nerede? Hemen alalım arkadaşlar silah. Arkadaşlar ne yaptı? Buradan geçelim. Tamam. Arkadaşlar çok fena geliyor şu anda. Şöyle hemen. Arkadaşlar ya çok hızlı. Hiç bir atışım işe yaramıyor şu anda. Böyle yapsam. Tamam, şimdi işe yarıyor. İçine girip de ateş ediyorum arkadaşlar. Ama canım çok azaldı. Arkadaşlar öldüm. İnşallah canı full olmaz. Bakalım. Ya full arkadaşlar. Ama uzaktan ateş etmiyor ki. Canım gene öldüm arkadaşlar. Canım azaldı ve öldüm. Çok zor ya. Arkadaşlar altta iki tane çıktı. Niye bilmiyorum. Ama ikisi de aynı. Biri ateş etmiyor, biri ateş ediyor. Çok saçma bir şey oldu. Arkadaşlar niye hiç canı azalmıyor bunun? Yapacağım ama. Arkadaşlar gene öldüm. Ve kaç tane silah olduğuna bakar mısınız? İyice dibine gireceğim ya. Arkadaşlar neresine vuracağımı anladım. Bir saniye.
Arkadaşlar niye olmuyor acaba? Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bekleyin. Zıplaya zıplaya. Arkadaşlar zor biraz ama galiba bu turu yapacağım. Arkadaşlar sıkıştım gene ya. Çok yavaşlattı. Kaçmam lazım acil. Evet ya, böyle oynamam gerekiyormuş bir saattir. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Şimdi kaçalım hemen. Buradaki kaydıraktan kayacağız arkadaşlar. Bu arada galiba birbirinize ateş ettiniz mi canınız azalıyor bu silahlarla. Mesela şu çocuğu belki de öldürebilirim şu an. Bakalım. Kaçtı. Lazerlere yakalanmamamız şu an gerekiyor şu anda. Arkadaşlar bu arada bu kanalın simgesini gösteren bir tane Roblox'ta tişört yaptım. Onu alabilirsiniz arkadaşlar ama gözlük satılık değil diye gözüküyor arkadaşlar şu anda. Nedenini bilmiyorum. Sonra ayarlamaya çalışacağım o kısmı. Arkadaşlar burada bir tane almanız yetiyor. Bakın bir saniye. Ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Burada iki tane kaldı ya şimdi. Bu tuşa basıyoruz. 3 tane oluyor. Evet. Alıyoruz bunu. Şuradan aşağıya atıyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Aşağıya atıyoruz. Ve bir tane daha alıp aşağıya attık mı biz de aşağıya atlıyoruz. Ve hepsi buraya gelmiş oluyor zaten. Şuraya koyalım hemen. Bu düştü mesela, gidip öbürünü alabilirsiniz. Bir tanesi kayboldu. Nereye gitti acaba? Neyse arkadaşlar, biz bence bununla geçeriz bir tek.
Bir tane böyle koyalım. Bakın bir taneyle de çok kolay bir şekilde geçebiliyorum. Arkadaşlar şu çocuk önümden bir çekilmedi. Tamam, buradan da geçtik. Arkadaşlar şimdi gene savaşacağız. Arkadaşlar ya bunu ateş etmek çok zor. Eziyor arkadaşlar şu anda beni. Kollarını vurmanız yetiyor bunda. Çünkü kollarından ateş attığı için arkadaşlar. Ama çok yaklaştı gerçekten. Arkadaşlar böyle de yapamayacağım. O yüzden kendimi öldüreceğim şimdi. Ama canımı da azaltamıyor. Kaldım mı? Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor şu anda. Tamam. Kurtuldum. Bunu da hiç ateş edemiyorum arkadaşlar. Ha, bu şekilde yapmak lazımmış. Arkadaşlar yanlışlıkla sesini kapatmışım. Az önce arabayla geldik buraya kadar. Ve şimdi yukarıya çıkacağız. Helikoptere binip gideceğiz.
Acaba sonunda ne var? Çok merak ettim. Bu arada hala canım gelmedi. Hala çok az bir canım var. Evet arkadaşlar, helikoptere bindik, uçuyoruz şu anda. Nereye geldik böyle? Arkadaşlar ekran karardı şu anda. Ve kaçtık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.